Evet arkadaşım, 8. sorudayız. Köklere bakıyorum, ne var? X eşittir eksi 5 var burada. Buradaki kök x eşittir 2 var. Burada da x eşittir 1 var. Bak sıralıyorum önce. X eşittir eksi 5. Sen olayı çözdün artık. X eşittir 1. X eşittir 2. Tek tek konuşa konuşa gideceğiz, merak etme. Hepsini anlatacağız. Şimdi 2'den başlayalım en sağda. 2 ne arkadaşım? Kaçıncı kuvveti burada? 10. kuvveti. Çift kök mü? Evet. 10. kuvvet. Çift kök. Çift. Yani 10 çift. Çift katlı kök. Tamam. Çift katlı. Peki eşitlik var mı? Var. Kapatıyoruz. 2 tane yapıyoruz. 1'e gittim baktım nerede? Paydada. Olmaz. 7. kuvvet tek. Açık. Olmaz dediğim şey o. Açık bırakıyorum. Bir de bir tane 7. kuvveti olduğu için. X artı 5 3. kuvveti değil mi? 3. kuvveti olduğu için tek. Eksi 5 ne? Açık. Niye açık yapıyoruz? Çünkü açık değil, kapalı yapıyoruz pardon. Yukarıdaki eşitlik vardı değil mi? Eksi 5 kapalı. Tamam, harikasın. Tek katlı kök. İşaretim. X'in işareti artı. X'in işareti artı olmadı işte. Aşağıdakini görüyor musun? Bak X'in önünde ne var? Eksi var. Yukarısı artı artı, aşağıda eksi var. Böl eksi. O zaman eksiyle başla. Çift katlı köklerde işaret değiştirme. Eksi. Sonra ne olsun? Artı. Sonra eksi. Tamam mı? Tek katlı köklerde işaret değiştirdik. Artı eksi. Sıfırdan büyük olan yer burası. Bitti. Neyi unutmayacağım? 2'yi unutmayacağım. Harikasın. Çok güzel. Eksi 5'ten nereye kadar? 1'e kadar. Eksi 5 kapalı, 1 açık. Birleşim 2. Evet, burada işte cevap Adana 8. soru. Evet, geldik 9. soruya. P eksi 6'dan farklı bir gerçel sayı olmak üzere eksi 6 olursa ikinci dereceden denklem olmaz çünkü. Denklemin kökleri x1 x2'dir diyor. Kökler çarpımı sıfırdan küçük. P'nin en geniş değer aralığı nedir? Arkadaşım daha önce söylemiştik. Hadi tekrar yapalım. Ax kare artı bx artı c eşittir. Pardon, 0 denkleminde kökler çarpımı eşittir c bölü a'ydı. Belki lazım olur, yazayım ben. Kökler toplamı da eksi b bölü a'ydı. Tamam. Kökler çarpımı c bölü a, kökler toplamı eksi b bölü a. Hadi onu da yazayım ya. Vallahi aklımda şimdi yazmasam olmaz. Kök delta bölü mutlak değer a. Bu da kökler farkı. Tamam. Şimdi biz burada neyi kullanacağız? Biz burada kökler çarpımını kullanacağız. Kökler çarpımı neymiş? Sabiti x karenin katsayısına böl. Sabitin ne arkadaşım? P eksi 2. X karenin katsayısı ne? P artı 6. O zaman şöyle diyorum. P eksi 2 bölü P artı 6. Şöyle parantezde yazalım hatta. Küçüktür 0. Tamam, köküm ne ya? Bak x'e göre değil ha, p'ye göre çözüyoruz artık. Ve bizden p'yi istiyor. Kök ne? 2. Kök ne? Eksi 6. P eşittir eksi 6. P eşittir 2.
İşaretimiz ne? P'lere bakıyoruz arkadaşım. P'nin katsayısı ne? Artı. P'nin katsayısı ne? Artı. O zaman artının artıya bölümü artı. Eksi artı. Peki 2 yazınca 0 eşit oluyor mu? Oluyor ama eşitlik yok burada. O zaman bunları ne yapıyorum arkadaşım? Açık bırakıyorum. Peki bunlar kare var mıydı? Yoktu. Tek katlı. Bizden ne istiyordu peki? Artı eksi artı yazdık. Evet. Sıfırdan küçük olan yer istiyordu. İşte burası. O zaman diyeceğim ki eksi 6 ile neresi? 2 arası. Eksi 6 2. Cevap buradan Edirne geldi. 9. soru. Evet arkadaşım 10. sorudayız. İçinde mutlak değer fx bulunan eşitsizliklerde fx eşittir 0 denkleminin kökü çift katlı kök alarak alınır. Çünkü orada değişmez arkadaşım. Hani biz şeyde başlarken böyle ilk videonun başında biz çift katlı köklerin mantığını anlatmıştık ya. Bak ben es geçmeyeceğim. Bunu da anlatacağım sana. Ama beni çok dikkatli dinle. Az önce biz şeyden bahsetmiştik. Mutlak değer x'ten bahsetmiştik ama ben yine y eşittir x diyeceğim. Bu y eşittir x'in grafiği, tamam mı? Bu eksenin altında kalan parçası var ya, onu yukarıya alınca mutlak değer x'in grafiğini elde ederim. Bunu bir birim böyle sağa kaydırınca arkadaşım mutlak değer x'in grafiğini şöyle bir birim sağa kaydırınca mutlak değer x eksi 1'in grafiğini elde ederim. Gördün değil mi? Bak mutlak değer x eksi 1'i biz niye çift katlı diye alıyoruz biliyor musun? İşarete bakar mısın ya? İşaret artı artı x kare gibi. Hep artı. İşareti değiştirmiyor. Tek katlı alırsam işaret değiştireceğim. Çift katlı aldığım için işareti değiştirmiyorum. Onun için çift katlı alacağım. Mantık bu. Yani bu şekilde özetleyebilirim sana. Şimdi arkadaşım o zaman geldik buraya. İlk önce ne yapacağım biliyor musun? Bir, mikro bilgi notunun bizden istediği gibi bir çözüm yapacağım. İki, benim tavsiye ettiğim çözüm yolu. Tamam mı? İkisini de anlatacağım sana. Bak şimdi. İlk önce mikro bilginin istediği gibi yapalım. X eşittir 1 çift katlı kök. Tamam mı? Diğeri ne? Paydada bak kök var burada. 0 var değil mi? Bak 0. X yalnız durursa 0 oluyordu. X kare, x küp, x üzeri 4. X eşittir 0. 1 kök. Yukarıda ne var? 1 var. 0 ile 1'i yaz. Hoca dedi ki biraz önce çift katlı al. Al. Eşitlik var mı? Var. Kapat. Kapat çift olsun. Kapattım, çift oldu. 0 ne? Açık. Aşağıda. Aşağıda değil mi? Açık. Açtım. Güzel. Sonra arkadaşım ne yapıyorum şimdi? İşaret ne? Artı. Mutlak değer hep artı zaten. Ha, bazen dikkat et olur mu? Mesela 3 eksi x'in mutlak değeri. Sakın negatif deme. Çünkü mutlak değerin sonucuna bak. Mutlak değer her zaman artı. Mesela diyelim ki 3 eksi x'in karesi artı. Çünkü negatif olsa bile karesi olduğu için artı. Tamam, bunlara dikkat et. İşaretleri artı.
Peki bu artı bu artı, artıyla başlıyorum. Çift katlı kök artı, sonra ne? Eksi. Bizden ne istiyor? Sıfırdan küçük olan yer istiyor. İşte burası. O zaman diyeceğim ki arkadaşım eksi sonsuzdan nereye kadar? Sıfıra kadar. Sıfır açık mı? Açık. Ha, bu arada bir de 1 var değil mi? Birleşim 1. Çünkü 1 yazınca 0 oluyor. Bak 1 zaten bizim tablomuzda da var. O zaman cevap buradan Edirne oldu. Benim yazmama gerek yok. Peki hocanın tavsiye ettiği yol nedir? Bak ben böyle yapıyorum. Hiç kafamda karışmıyor ama çok dikkatli olman lazım. Kısa yol mu? Evet ama dikkatli olman lazım. Benden söylemesi. Şimdi ben soruyu yazdım bak. Bu soru ilk karşıma çıktığında şunu yapıyorum. Ya mutlak değer arkadaş. Senin kimseye zararı yok. Sen zaten her zaman pozitifsin. Ben seni şöyle bir geçireyim git. Tamam, seninle işim yok. Yani ama bunu yaparken aklımın bir tarafına yazıyorum. Diyorum ki ya x eşittir 1'i biz alacağız ha. Tamam mı? Aldık. Şimdi niye aldık? Çünkü sıfır eşitlik vardı. Ama mutlak değer olduğu için hiçbir zararı yok bana. Geriye ne kaldı? Sıfır kaldı. Sıfırı yazdım. İşaretim ne? İşaretim artı. Daha sonra eksi. Sıfır ne? Tek katlı kök açık. Ne oldu? Bizden ne istiyor? Sıfırdan küçük olan yer burası. O zaman eksi sonsuzdan sıfıra. Peki bir de ne demiştik buraya? 1 demiştik. O zaman diyorum ki eksi sonsuzdan sıfıra birleşim 1. Bitti. Hani bu şekilde de çözebilirsin. Ben yine sana anlata anlata gideceğim bunları. Diğer sorularda da bahsedeceğim. Merak etme. Peki bakalım. Geçelim. Geldik 11. soruya. Evet, kök ne? 3. Kök ne? Eksi 1. Kök ne? 4. Sıralıyoruz. Eksi 1, 3, 4. Soruyorum tek tek, merak etme. 4 ne? Çift katlı hocam. Çift katlı ama açık. Tamam mı? Payda da tanımsız yapıyorum. 3 nasıl tek? Eksi 1 nasıl tek? Eşitlik var mı? Yok. Açık açık. İşaretimiz ne? Artı, artı, artı. Tamam mı? Üçü de x'lerin önüne bak. X'ler hep artı artı. Artıyla başladım. Çift katlı kök artı. Sonra eksi. Sonra artı. Ne istiyor? Sıfırdan küçük. O zaman eksi 1 ile 3 arası. X tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi 1'i alamıyorum. Açık. 0, 1, 2. Başka var mı? Yok. 3. Cevap Bursa oldu. 3 oldu. Peki. Şimdi hoca ne diyordu? Hoca şunu diyordu. Silelim burayı. Bak yukarıyı siliyorum şimdi. Ben dedim ki arkadaşım şeyi görme ya. Mutlak değeri görme ama yaz. De ki x eşit değildir 4. Hocam bir karar ver. Eşit mi değil mi? Burada eşit değil işte. Niye? Paydada çünkü ya. Paydada. Paydada 4 verirsem ne yapıyor? 0. Önceki soruda neydi? O değeri verdiğimde sağlıyordu. Burada 4 verirsem sağlamıyor işte. Paydada almayacağım. Tamam. X eksi 4'ün mutlak değerini diyorum ki tamam kardeşim sen geçebilirsin. Git, seninle işim yok. Ama kafamın yerine yazıyorum. Diyeceğim ki x eşittir 4 olmayacak. Unutma.
Geriye ne kaldı? Eksi 1 ile 3 kaldı. Eksi 1 ile 3'ü yazdım. İşaretim ne? X'in önüne baktım artı. Buradaki x'in önü artı. Buradaki x'in önü artı. Artıyla başlıyorum. Eksi artı. Tek katlı kök bunlar. Eşitlik yoktu. Onun için açık açık. Yani şurada eşitlik yok. Tamam. Sıfırdan küçük olan yer burası. O zaman diyeceğim ki eksi 1 ile 3 arası. 4 yok. Zaten yok. Eksi 1 ile 3 arası diyorum. Aynı şey geldi. Peki geçtim. Şimdi arkadaşım burada bir mikro bilgi notuyla başlıyoruz. Bunu daha önce de söylemiştik. Böyle Px, Qx'te söylemiştik ama böyle bölümlü şeklinde olunca mutlaka biz bu tarafı sıfır yapmaya çalışıyoruz. Bunu karşıya atıyoruz, tamam mı? Sağdakini sola. Hep böyle bu tarafa doğru atıp çöz. Hadi çözelim. Şimdi ne var orada? İçler dışlar çarpımı yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Şundan dolayı yapamıyoruz. Çarpamazsın arkadaşım. Şimdi negatif olduğunu bilsem bir tanesinin yön değiştireceğim. Çarptığım sayıyı yön değiştireceğim. Pozitifse yani ters çevirme olayı yapamıyoruz. Ters çeviremiyorum. Mesela negatif pozitif mi? İşaretleri aynı mı? İşaretleri farklı mı? Bilmiyorum ki. Hani mesela 1 bölü 2 1 bölü 3. Ters çevir. 2 yani 1 bölü 2 daha büyükken bu sefer ters çevirirsem 3 daha büyük olur. Yani yön değiştirir. Ama negatif olursa yön değiştirmez işte. Hani onun için bunlar da abi garanti alıyoruz. Ne yapıyoruz? 1 bölü x'i sallıyoruz diğer tarafa. Tamam. O sağ tarafı 0 yapıyorum. X bölü x artı 6 eksi 1 bölü x küçük eşittir 0. Şimdi payda eşitliyoruz, tamam. Şunu neyle çarpıyorum? X ile. Bunu neyle çarpıyorum? X artı 6 ile. Hadi çarptım. X kare. Daha sonra evet eksi x eksi 6 oldu değil mi? Bak şu eksi 6'yı hep karıştırıyorlar. Aman dikkat et. Yani şunu eksiyi dağıtıyorum. Eksi x eksi 6. Aynı payda da yazmak için böyle yaptım. X çarpı x artı 6. Küçük eşittir 0. Yukarıyı bir çarpanlarına ayıralım. Artık öğrendin sen bunları. Kim? Eksi 3 ile 2. O zaman ben bunu yazarken şöyle yazıyorum. Diyorum ki şurayı bir temizleyeyim ya. Evet. Tamam. Ne var? X eksi 3 çarpı x artı 2 bölü. Alt tarafta ne var arkadaşım? X çarpı x artı 6 var. Peki küçük eşittir 0 mı? Evet 0. Şimdi kalem elektriklendi. Evet. Şimdi şunu yapıyorum arkadaşım. Burada köklerine bakıyorum. Kökler neler? 1. Kökte burada ne var arkadaşım? Dikkat ediyor musun bak. X eşittir 3 var. Eksi 2 var. Eksi 6 var. 0 var. O zaman ilk önce eksi 6 ile başladım. Sonra eksi 2'yi yazdım. 0 yazdım. 3 yazdım.
Tamam. Kapattım. Şimdi tek tek soracağım sana. 3'ü alacak mıyım? Alacağım. Çünkü 3 yukarıda ve 0 yapıyor. Kapat. Eksi 2'yi alacak mıyım? Alacağım. Yukarıda ve 0 yapıyor. Kapat. 0 nerede arkadaşım? Paydada. Bölü x. Açık. X artı 6 nerede? Paydada. Açık. Tamam. İşaretim ne? Her taraftan işaret artı zaten. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Bizden ne istiyordu? Sıfırdan küçük olan yer. Eksi 6 ile eksi 2 arası, 0 ile 3 arası. Eksi 2 kapalı, 3 kapalı, 0 ile eksi 6 açık. Cevap buradan Adana geldi. Peki arkadaşım 13. sorudayız. M sıfırdan farklı gerçel sayı olmak üzere mx kare eksi m artı 4x eksi m eksi 2 denklemini vermiş. Kökler x1 x2'ymiş. Kökler toplamı kökler çarpımı eşitliğini sağlayan m değerleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bana. Arkadaşım şöyle yapacağız. Kökler toplamı önceki videoda önceki sorularda söylemiştik. Kökler toplamı eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. Yani m artı 4 bölü m oldu burası. Bana ne diyorsa aynen yazacağım. M artı 4 bölü m eksi b bölü a. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Eksi m eksi 2 bölü m. Küçüktür. Eksi m eksi 2 bölü m. Yazdım. Bir daha kontrol edelim mi? Kökler toplamı m bölü 4 bölü m. Doğru. M artı 4 bölü m. Kökler çarpımı da eksi bölü m. Doğru. Şimdi bunları bu tarafa alıyorum. Bunu bu tarafa alırken şöyle oluyor. Zaten paydaları m ya bunların. M artı 4 artı m artı 2 bölü m oldu. Küçüktür 0. Topla gel arkadaşım. 2m artı 6 bölü m küçüktür 0. Yukarıyı 0 yapan değer eksi 3. Bir de ne var arkadaşım? 0 var. Peki işaretimiz ne? İşaret artı. 0 nereden geliyor? M eşittir 0. Bu da eksi 3. Yukarıdakinden eksi 3, aşağıdan 0. İkisi de açık. Eşitlik yok çünkü. Sonra işarete bakıyorum. İşaret artı, eksi, artı. Çünkü ikisi de artıydı. Sıfırdan küçük olan yer burası. O zaman diyorum ki eksi 3'te ne arası? 0 arası. Eksi 3'te 0. Cevap buradan ne geldi? Ceyhan geldi. Peki 13. soruyu da bu şekilde Ceyhan bulduk. 14. soruda bir çıkmış sorumuz var. Arkadaşlar çıkmış soru ÖSYM'nin telifinden dolayı ben çözmüyorum, çözemiyorum. Bunu uygulamadan bakabilirsin arkadaşım. Orada çözümleri mevcut. Peki anlayışın için teşekkür ederim. Kendine çok çok iyi bak. Kanalıma abone olmayı unutma. Hadi bakalım. Sağlıcakla kal.